Bana para verin, çok açım. Bana para verin.
Hmm. Neyse şöyle temizleyeyim.
Açım.
Ay kravatı da ne acaba ya?
Bana para verin. Bana para verin.
Şöyle şuraya bir bakayım. Aa, aa çocuğum sen de kimsin?
Ay, ben dilenciyim.
Hmm. Ay. Ee, aç mısın?
Çok açım.
Ee, ben pa- kazandığım paralarla sana bir, bir yemekler alırım, tamam mı? Sen hiç üzülme.
Hı hı.
Vah yavrum ya. Yazık. İşte böyle dilencilere de yazık. Ama kimisi farklı kötü dilenci. Kimisi farklı yazık iyi bir kalbi yüreği olan bir dilenci. Köpeğimi kaybettikten beri çok üzgünüm ben de.
Ay, çok güzel.
Tıpkı onun gibi.
Çocuk çok pahalı.
Merhaba efendim, merhaba efendim. Bir isteğiniz var mıydı? Ben buranın temizlikçisiyim de. Ay ay ne olur ben bir şey yapmıyorum. O silah indirin bakın küçücük çocuk. Ay yapmayın. Sen korkma tamam mı çocuğum? O hiçbir şey yapmıyor. Hiç korkma.
Ben çiçek istiyorum.
Ben kazandığım paradan sana bir sürü yemekler alacağım. Söz alacağım bak. Ay beyefendi. Beyefendi silah sıkmak yok. Neredesiniz? Uf. Küçücük çocuğun yanında ya. Beyefendi ya. Ayıp oluyor ama. Küçücük çocuğun için de ne bu silah? Ay Allah Allah ya. Üf. Temizlikçi olmak da çok kötü. Bir dakika.
Abla,
Ah, efendim?
ee, ben de çalışacağım.
Ee, ama sen çalışamazsın ki buraya şey yapma. Tamam ben seni ama senin sen yorulursun. Ben kazandığım paralarla sana alacağım bir şeyler.
Kıyafet al, ben de çalışacağım.
Yok sen çalışamazsın evladım. Ben bir sürü para kazanacağım bak. Üst komşunun evini temizleyeyim bir sürü para kazanacağım. Ondan sonra üst kıyafet her şeyi alacağım.
Hı hı.
Hı. Dur sen. Hı. Üst komşu da beni arayıp sormuş. Evimi ev.
Ben birazcık para kazanmışım. O dilenci olmak çok kötü.
Ay.
Bir sürü paralar kazandım. Evladım ben bir sürü paralar kazandım çocuğum. Sen hiç ağlama bak, ben sana bir sürü giysiler her şeyi alacağım. Ne istiyorsan.
Ee, şu parayı alabilir misin? Bu senin olsun.
Yok benim bir sürü param var. Almam almam.
Çitos.
Her şeyi alıyorum ben sana. Çikolata, çitos, meyve suyu, su, süt, kola, her şey.
Kola olmasın, o zararlı.
Kola istemiyor musun? Tamam. Ay. <laughs> Elma?
Olur.
Muz.
Olur.
Peki bundan pizzadan?
Ee, ee, istemiyorum, istemiyorum.
Dondurma?
Hayır.
Hmm. Tamam, bu kadar mı?
Hı hı.
Elma, e, ondan sonra muz, çitos, meyve suyu, süt, çikolata iki tane.
Dur ben alayım.
Dıt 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 dıt. Ben bunları ödettim. İstediğin kadar yiyebilirsin buradan.
Tamam, yiyorum.
Ben seni onu... Tamam, ben onları poşetledim, artık yiyebilirsin. Ben biraz daha çalışacağım şimdi. O paralarla da sana kıyafet alalım, alırım. Şuraya paramı bırakmışlardır. Tamam. yüz trilyon. Ne? Evladım. Neredesin çocuğum?
Buradayım.
Neredesin?
Arkandayım.
Yok, yanlış görmüşüm. yüz trilyon diyor.
E, ben şu kadar para kazandım.
Ee,
Bu kaç trilyon bilmiyorum.
yüz bin trilyon. Nereden kazandın?
Bir tane abla geldi. Aa, bunlar senin olsun dedi.
O paralarla istediğin kadar her şey alabilirsin. Ben de yüz trilyon kazandım. Onunla kendime çok
İlk önce kendime bir üç tanımam gerek.
makyaj, makyaj da yap, yaptırayım ben kuaförden. Mis oldum ben. Çok güzel olurum. Makyajımı da yaptırayım, tam olacağım. Olacağım inşallah.
Şimdi ilk önce paya
Melek güzel bir insan güzel.
çıkıt. Ayın bakalım. Paya veriyorum size. Alın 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 alın.
Çok masum bir insanım inşallah. <laughs>
Kendime güzel bir iş bulmam gerek.
Benden mutlusu, üzgünü var mıdır bu dünyada bilmiyorum.
Bu da olmaz.
Ben bu paramla kendime bir köpek alırım ama.
Bu da olmaz.
Alırım. Hemen makyajımı yaptırayım ve gideyim.
Ne oluyordu?
Acaba çocuk nerede?
Tamam.
Çocuğum. Hemen makyaj. Çocuğum. Nerede? Acaba giyins olmuş şey mi gitti? Ben üstümü her yerimi tamamdır. Her yerim her şeyim tamamdır. Bir tek evim evim. Bu üstümdekiler o kadar pahalı ki. Param bitti. Sokağı temizlersem herhalde daha çok bir para kazanabilirim. Nerede bu çocuk ya?
Bunun kolu neydi? Hangi kol bu? Hangi kol bu?
Aa, siz de kimsiniz beyefendi?
Ee, ben çocuğum.
Ay. Ben de sokağı temizliyordum. Param bitti.
Bitti mi?
Bitti. Hayır, ben bunu kabul edemem.
Al.
Ben bunu kabul edemem asla.
İçinde bir sürü para var. Al senin olsun.
Bu senin hakkın. Bunu ben yiyemem.
Ben istemiyorum, al.
Ama sen bir çocuksun. Senin bir sürü istediğin yemekler, bütün çocuklar gördüğün her şeyi isteyebilirsin.
Ne yapabilirim? Al şunu.
Oyuncak al sen bunlarla. Her şeyini al, ev al. Tamam mı? Bunlar benim hakkım değil. Ben çalışıp para kazanabilirim.
Ay unuttum. Bir an kitap okuyacağız kitap. Ay okutmazsam bu saatte mi attı demesin adam bize.
Ya anne! Videomuzu aldı.
Tamam okuma okuma.
Anne bu videoya on milyon gelecekti. on milyon like gelecekti.
Kapat hemen. E ama ben ne bileyim senin videonu ya.
Anne sabahtan beri videolarımızı bozuyorsun ya. Çok emek verdik biz bu videoya için.
Tamam bir daha çekin iki dakika.
Anne çok ver. Çok emek verdik.
Ama sen video çekiyorsun demedin ki.
Anne çok emek verdik.
Ne oluyor be?
E kızım sen video çekiyoruz demedin ki şimdi.
Anne çok emek verdik.
Ama biz içeri girmek zorundayız.
Ayaz.
Anneciğim.
Ha?
Bak bir şey söyleyeceğim. Videoları kısa tutarsanız daha çok tıklanma rekoru oluyor. Uzun videoda insanlar sıkılıyor.
E tabi ben geçen gün onu dedim.
Kısa video. Çek şimdi video. Konuş bakalım biz dinleyelim.
Hadi bakalım diyor, ben buradan video.
Anne atamadık ki, videoyu bozdunuz. Video hala devam ediyor şu an.
Kapatsana videoyu.
Kapat.